Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Abi tam adımını çattın.
Evet.
Yayını istersen.
Abi sence Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Aziz Yıldırım gelsin bence Ali.
Neden abi?
Aziz Yıldırım daha iyi ya onun ben ama ben Galatasaraylıyım ha.
Evet.
Ama gelse bize kötü olur ama gelmesin.
<laughs> Tamam, sağ ol. Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu diye soruyoruz.
Ben ilgilenmiyorum.
Tamam. Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu diye soruyoruz.
Aziz Yıldırım. Sonuna kadar Aziz Yıldırım.
Neden Aziz Yıldırım?
Ali Koç sadece mali yapıdan iyi. Ama Ali Koç kulübü her şekilde savunabilen insan ve ben Beşiktaşlıyım bu arada.
Evet.
Konuda Ali Koç her konuda savunabiliyor. Çünkü bu zamana kadar Ali Koç kendi açıklaması da var.
Evet.
Beni şampiyon yapmayacaklar diye bir açıklaması var. O yüzden ne olursa olsun Aziz Yıldırım'ın seçilmesini istiyorum. Rekabet daha çok artar. En azından Fenerbahçe'nin haklarını daha çok savunurlar.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sonuna Tamam, sağ ol.
Sonuna kadar Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu diye soruyoruz.
Abi Aziz Yıldırım.
Sen?
Aziz Yıldırım.
Neden Aziz Yıldırım?
Abi yani Fenerbahçe onun döneminde daha iyi diye düşünüyorum.
Yani bence bir şey sorgulamaya gerek yok. Ali Koç döneminde hiçbir şey yapamadılar.
Hangi takımlısın?
Galatasaraylıyım.
Galatasaraylısın.
Ama bakıyorum arada.
Dişli bir rakip istiyorsun yani.
Yani.
<laughs> Tamam.
Çok kolay oluyor.
Teşekkür ederim. Aziz Yıldırım Ali Koç mu?
Aziz Yıldırım.
Neden Aziz Yıldırım? Aziz Yıldırım Ali Koç mu?
Aziz Yıldırım abi.
Neden Aziz Yıldırım?
Valla öyle abi. Ali Koç kötü bence.
Yaşlara sorayım mı diye düşünüyorum da onlar bilmez diye düşünüyorum bir yandan. Abi Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Efendim abi.
Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Ben ne bileyim abi. Aziz Yıldırım kim, Ali Koç kim?
<laughs> Demedim
Bu sıcakta zaten kafam yerinde değil.
Tamam, yaşlara sormayalım. Kanka Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Ali Koç abi.
Neden Ali Koç?
Abi bu sene Jose Mourinho'yu getirdi. İyi transferler yapacağını söyledi. Bu yüzden Ali Koç diyorum ben.
Evet. Şu ana kadar başarılı oldu mu?
Ya şu ana kadar birkaç yıl boyunca başarılıydı ama bu sene biliyorsunuz Tayyip'le ters düştü. Maalesef ki.
Niye ters düştü?
Yani Tayyip desteklediğini belirtiyor zaten. Şu an artık Türkiye sporluyum dedi. Şu anda Ali Koç'la bir tutmuyorlar. O yüzden bu sene bence yenemedi. Yoksa yenecekti.
Evet.
Umudum Ali Koç'un gitmemesi ve iyi oyuncuların getirmesi.
Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ali Koç mu yoksa Aziz Yıldırım mı?
Ali Koç.
Neden Ali Koç?
Adamdır.
Abi Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
O kim o kim?
Fenerbahçe'nin iki tane başkanı.
Aziz Yıldırım tabii, Diyarbakırlıyız.
Neden Aziz Yıldırım?
Diyarbakırlıyız baba.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu diye soruyoruz.
İlgilenmiyorum bu konularla, teşekkür ederim.
Maç izlemiyor musunuz?
Hayır.
Takım tutuyor musunuz?
Galatasaray.
Galatasaray. Teşekkür ederim. Abi Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Ben Beşiktaşlıyım.
Sen hangi takımlısın?
He? Ben Galatasaraylıyım.
Galatasaraylısın.
Aynen.
Hangisinin senin rakibin olmasını istersin?
Bence Galatasaray.
Yok, Galatasaray'ın rakibi olarak Aziz Yıldırım mı gelsin başa yoksa Ali Koç mu?
Ali Koç gelsin.
Neden Ali Koç?
Çünkü
Daha iyi, daha kötü. O yüzden mi?
Yok, kötü değil bence.
Daha iyi.
Daha iyi bence.
Rakip istiyorsun dişli.
Tabii ki. Ali Koç daha iyi.
Tamam, teşekkür ederim.
Çünkü ben de çalıştım orada.
Evet. Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Abi size soralım çok kısa. Ali Koç mu Aziz Yıldırım diye soruyoruz.
Ali Koç çok efendi bir adamdır ama Aziz Yıldırım.
Evet.
Abi sana da soralım. Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı? O dedi. Sen?
Ne?
Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Ali Koç.
Kameraya dön abi, bir daha söyle.
Ali Koç.
Neden Ali Koç?
İşte Ali Koç abi.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. Gençler, sizce Aziz Yıldırım Ali Koç mu?
Abi tabii ki Ali Koç.
Neden?
Biz Ali Koç sayesinde kaç kere şampiyonluk gördük abi ya. Tüm takımlar abi, Başakşehir şampiyon oldu burada.
Galatasaray olarak ben Aziz Yıldırım diyorum. Ben Vanlıyım ama şöyle yani hani Van depreminde Fenerbahçe'nin yardımı çok Van'a oldu.
Evet.
Onun için Aziz Yıldırım diyorum ben.
Tamam, teşekkür ederim. Aziz Yıldırım Ali Koç mu?
Abi vallahi Ali Koç. Onun sayesinde kuzenimin dediği gibi şampiyonluk kazandık gene.
Evet.
Kalsın, daha çok Fener'e koyalım. Daha çok şampiyonluk kazanalım.
Abi ben şahsen Beşiktaşlıyım. Galatasaray'ın şampiyon olmasını ister miyim? İsterim. Fener'e düşmanlığım çok büyük.
Neden?
Sevmiyorum abi.
Adam. Sen hangisini istersin? Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Aziz Yıldırımcıyım abi.
Neden?
Seviyorum abi.
Evet.
Aziz Yıldırım'ın kendini sevmiyorum. Yoksa Galatasaray'ı sevmiyorum abi, o yüzden.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Reis, bir şey sorabilir miyiz? Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı diye soruyoruz.
Ali Koç.
Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu diye soruyoruz.
Aziz Yıldırım.
Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Abi tam adımını çattın.
Evet.
Yayını istersen.
Yayınlayacağım.
Zonguldaklı İsmail de. Aziz Yıldırım.
Neden Aziz Yıldırım?
Bak Ali Koç. Ben buraya siyasete gideceğim. Ali Koç'u bakarsan o adam Suriyeliler gitsin diye onlar da gitsin. İstemem ben onları. Onlar şey Yahudi köken hepsi. Gitsin abi. Ben Türk'üm. Benim sayem bu ülke ayakta duruyor.
Ama Mourinho'yu aldılar.
Ya o teknik direktörü bakmışan gider. Bak o Portekiz'de değil mi? Benim oğlan üniversite okuyor. Son sınıfta Portekiz'de staj yaptı. Portekiz'de iyidir. Mert ve delikanlı.
Kim?
Çoğu. Ronaldo olsun, o adam olsun. O adam bakmışan gider, belli olmaz. Abi az şey gitsin fabrikanın başında dursun. Şey Ali Koç muydu neydi o?
Fabrikasının başında dursun.
O dursun. Bak gene Aziz Yıldırım hem devleti faydası var hem de kulübe. Adam neler çekti be. Ülkenin şeyini hapiste yattı adam. Kim yatar?
Ederim.
Ali Koç ülkenin şeyini kaydırıyor. Sen ayağını kaydırıyor öbür taraftan. Abi Türk'ten başka kimsenin dostu yoktur bu ülkede. Ben yanlış konuştum ama ne derler ona, sen daha iyi bilirsin.
Türk'ün Türk'ten başka dostu yok.
Ha, aynen öyle.
Sağ ol
işte köpek mipek diyorlar. La çocuklar öyle şey Filistin'de bir alın kulu ayağa kalkmayış sen söyle şeyler. Orta Doğu uyku uyuyorlar. Araplar var ya onlar kıvıracağım şimdi tövbe estağfurullah. Hep Amerika'nın uşu olmuşlar. Neyse başka bir şey soracağım sorarsan.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol abi.
<laughs>
Abi bir şey soralım mı? Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Aziz Yıldırım.
Neden Aziz Yıldırım?
Galatasaray hakkında ancak Aziz Yıldırım gelir.
<laughs> Sen hangi takımlısın?
Fenerbahçeliyim.
O yüzden.
<laughs> Ali Koç iyi ama Tecrübeli ama Galatasaray hakkında iyi konuşamıyor.
Teşekkür ederim. He. Evet, tecrübeli. Ama
o sustukça onlar üzerimize gelmeye başlıyor.
<laughs> Üzerinize mi geliyorlar?
Tabii üzerimize.
Dünyanın takımı, dünyanın. Fener Jose Mourinho'yu değil, kimi getirirse götürsün yine şampiyon olamayacak.
Olacak, sistem bırakırsa olacak zaten.
Ben de Galatasaray.
Jose Mourinho mu çıkıp oynayacak futbolu?
Ne?
Jose Mourinho mu çıkıp oynayacak futbolu?
O oynatacak.
Evet. Bu tarafa geç kanka, bu tarafa geç.
O oynatacak.
Bu tarafa geç. Nasıl oynatacak
Bakacağız abi ya.
<laughs> O oynatacak.
abi?
O güzel futbol oynattırıyor.
Buraya gel, buraya, buraya gel, buraya gel. Sen değil abi, sen değil.
Sağ kanattaki adamı
Sen burada. Kanka sen hemen geçsene şuraya.
sağ
Abi yaz var, kış var. Evecek hiçbir iş yok. Mayıs ayları cimbomundur. Başka hiçbir şey yok.
kanattaki adamı sola oynatmaz o.
Bakacağız.
Abi sence Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Ya insan, hayır bak insanlık tarafından Aziz Yıldırım.
Onları işe alıyor da şey
Ha baba adam.
Aziz Yıldırım. Evet.
Dobracı.
diktatör.
Ha.
Evet.
Ali Koç gibi üç kağıtçı dolandırıcı değil.
Evet.
Ya Ali Koç da karşı değil. Ama adam konuşamıyor sadece.
Milleti abi taraftarı niye kandırıyor ben bu sene şampiyon olacağım deyin.
Hayır hayır, konuşamıyor sadece.
Ha.
Kandırmadı ki adam. Adam kandırmadı.
Evet.
Niye olamadı o zaman?
Sistem bırakmadı oynasın.
Ya bırakın abi ya sistem mistem abi sistem yok.
Yavrum.
Gözünü seveyim yok. Sen bugün işe gitmeyince sana kimse para veriyor mu? Ver.
Ha.
Ha.
Ya vermiyor. Tamam, biz o konuda lafımız yok, sözümüz de yok.
Ha.
Bir şey de demiyoruz. Biz sadece diyoruz ki Galatasaray'ın elindeki odaki o adamlar bıraksa zaten biz şampiyon olacağız. Adamları bırakmıyorlar işte biz olalım.
Kulübü Galatasaray'dır. Boş sen Fener Mener.
Tamam.
Olabilir. Tecrübe konusunda bir
Bak biz hepimiz kardeşiz. Benim sana Fener'i tutuyorum, ben Galatasaray, öyle bir şey yok. Hiçbiri bize ekmek vermiyor. Ne sana ne bana.
Evet.
Ha ama ben Galatasaraylıyım. Ben bunu açık konuşuyorum.
Teşekkür ederim abi.
Fener
Sen de mi Galatasaraylısın?
Evet.
Çocuğum mu abi?
Evet.
Oo çok güzel.
abi tüyüm kadar da sevmiyorum.
Sen kimden dolayı Fenerbahçelisin? Kim yönlendirdi seni? Baban yönlendirememiş.
Baba.
Yok, ben yapamadım. <laughs>
Abim yönerdi.
Abi mi yönlendirdi?
Evet.
Evet.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederim abi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi günler.